Merhaba, ben Burcu Çalık. Bugün Öğretmen filmini sizlerle analiz edeceğiz. Öğretmen filminde o zamanın Türkiye'sini görmek mümkün. Bu subliminal mesaj öğretmenler üzerinden verilmektedir. Öğretmenler filminde görmekteyiz ki başarı geldikçe gidilen konumdan geçilmek daha da zorlaşıyor. Diğer mesleklerden kazanç sağlamak öğretmenliğe nazaran daha olanaklı gözüküyor. Öğretmen filminde öğretmenin elinden geleni yaptığı ve yapabileceğinden daha fazla fedakarlık yaptığını görmekteyiz. Köy hayatı ile şehir hayatı arasındaki farkları görmek mümkün. Şehir hayatı köy hayatından zor olmasıyla birlikte olanak olarak sanki daha zor gibi anlatılıyor. Rahat bir yaşam için öğretmenlerin ek iş bulması şart gibi duruyor. O dönemde şimdiye nazaran basit gözüken bir ehliyet bile farkları gözler önüne sermektedir. Bu mesaj sadece öğretmenlik üzerinden değil, diğer mesleklerde de gösterilmekte. Filmde bir sahnede okulda çalışan bir temizlik görevlisinin devlet memurunun işi bile zor demesi her şeyi anlatıyordu. Bir yandan da öğretmenin değerini bilmemiz gerektiğini eğitim ve ders saatleri içerisinde göstermektedir. Filmde elektrik kaçak mı olacak sorusu o anki denetimi eleştiriyor. Yaşamdaki zorluklara çare bulmaya zorluyor. Burada görmekteyiz ki öğretmen de çare bulmak için farklı işlerde çalışıyor. Bütün emeğinin karşılığının böyle giderse ne önemi vardı ki okumanın. Yol ücretleri ise ulaşımdaki sıkıntıları gözler önüne sermektedir. Öğretmenin yol masrafı, ev kirası, mutfak masrafları derken bu meblağ kendisi için çok fazlaydı ve onu zora sokuyordu. Burada güzel yanlar da vardı elbette. Öğrencilerin öğretmene saygısı görülmeye değerdi. Tabii ki öğretmenler anlayışı ve yetiştirme biçimiyle örnek oluyor, hayat zorluklarını eğitime yansıtmamaya çalışıyordu. Öğretmenin yaşadığı stres yorgunluktan daha büyüktü. Bu büyük sorunlardan dolayı davranışlarında farklılık görmek pek mümkündü elbette. Hüsnü öğretmenin gün geçtikçe davranışlarındaki farklılıkları daha da kötüye gitmektedir. Ev bulma konusunda yaşadığı şaşkınlık, lüks semtlerde kiralık evlerin dolar ile kiraya verilmesi ise fırsatçılık ilkesini öne sürüyor. Denetlemelerde sorunun olması geçimdeki zorlukları vurgulanmaktadır. Bunun üzerine yaşanan sıkıntılara filmde yer verilse de büyük sıkıntıların geçim kaynağı olduğu ve verilen maaşların az olması ekran karşısında gördüğümüz gerçekler olarak Öğretmen filminde görmekteyiz. Öğretmenin psikolojik durumunun daha kötüye gitmesi ise bu durumdan kurtulup köye dönmek istemesi üzerinedir. Her seferinde terfi alması durumu daha da kötüye sürüklemektedir. Öğretmenin köydeki yaşamının, doğal yaşamının yapay olan ve doğallıktan uzak olan şehir hayatını köy hayatına nazaran daha ferah olduğunu Göstermekte ve bunun en büyük nedeni ise üretiminin ev ahalisi tarafından bahçede sağlanması. Köy hayatının şehir hayatına göre daha olumlu kılıyordu. Sonlara gelirken Hüsnü öğretmenin artık bu zorlukların üstesinden geldiğini görmekteyiz ve burada bize verilen mesaj Hüsnü öğretmenin bu hale getiren durumunu öğretmene deli muamelesi yapması ise durumu maddi sıkıntılardan dolayı sağlığından olan geleceğe güzel nesiller bırakmak isteyen bir öğretmenin bu hale sokan bir sistem içler acısı. Halkın temel taşlarından biri olan öğretmenin bu zorlukları yaşaması diğer meslek gruplarına nazaran daha kötü olduğunu gösteriyor. Öğretmenin öğrencileri için yaptığı fedakarlıkları karşılığı bu olmaması gerektiğini görmekteyiz. Filmin sonunda Hüsnü öğretmenin delirdiğini görmekteyiz. Burada Hüsnü öğretmenin delirme nedeni onca fedakarlığa rağmen sonu hüsrana giden bir hikayeyle son buluyor. Onca övgü ve ödülün bir anda heba olduğunu görmekteyiz. Buradan anlarız ki ne kadar çabalarsak çabalayalım hayat bizim istediklerimizi ve arzularımızı her zaman veremez. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.